Alo? Alo?
Carlo orada mı?
Siz kimsiniz?
Carlo'nun bir arkadaşıyım. Ona bu akşam gelemeyeceğimi söyler misiniz lütfen?
Fahişe. Yemek masanın üstünde.
Henüz acıkmadım.
Yemek masanın üstünde ve soğuyor.
Daha sonra yerim.
Daha demin yemek hazırlamamı söyledin.
Hey canın cehenneme ha?
Asıl senin canın cehenneme.
Seni küçük şımarık fahişe. Bıktım artık senden. Çok iyi. Hepsini kır istersen. Şımarık İtalyan. Hepsini kır. Hadi devam et.
Ha, yeter artık.
Devam et. Hepsini kır.
Kıracağım. <laughs> Neden o fahişeyi eve yemeğe getirmiyorsun? Ha? Evime, soframa.
Belki getiririm. Tabii. Neden olmasın ki? Bunları yapınca getirmeyeceğimi mi sanıyorsun? Şimdi bunları temizle.
Aa, bunu asla yapmayacağım, yapmayacağım.
Temizle dedim. Seni sıska küçük şımarık. Temizle. Temizle şunları. Temizle dedim sana. Temizle şunları. Temizle dedim sana. Temizle diyorum.
Seni aşağılık herif.
Temizle dedim.
Hayır.
Temizle. Nasıl yaptıysan öyle temizle.
Defol buradan.
Temizle dedim. Temizle. Evet evet hadi gel öldür beni. Baban gibi bir katil ol.
Hayır, yapmayacağım, yapmayacağım.
Hadi zaten siz Corleone'ler hepiniz katilsiniz.
Gitmeyeceğim, senden nefret ediyorum.
Hadi.
Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim.
Hadi öldür beni. Hadi. Defol buradan. Defol.
Senden nefret ediyorum.
Ha, çok iyi. Şimdi seni öldüreceğim. Seni şımarık kaltak. Defol buradan. Gel bakalım.
Connie neler oluyor? Seni duyamıyorum. Ne oldu? Connie sesini yükselt. Bebek ağlıyor. Santino anlayamıyorum. Bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım.
Evet Connie. Dinle, orada bekle.
Tamam, tamam.
Hayır, sadece beni bekle. Seni aşağılık herif.
Sani sorun nedir?
Aşağılık herif.
Sorun nedir?
Lanet olsun serseri.
Sani.
Aç şu kapıyı. Önümden çekilin.
Sani. Sani yapma.
Çekilin başımdan.
Peşinden gidin hadi.
Aşağılık herif. Hadi.